Molly, bütün eve okunmuş su serptim. Artık evin her köşesi temiz. Eğer o cadı olay çıkartırsa gününü göstereceğim.
Anne lütfen.
Molly kızım, hep burnunun dikine gittin. Bak başına neler geldi. Benim sözümü asla dinlemedin. Ama olsun, sonuçta ben bir anneyim. Evladıma kin tutacak halim yok. Bak, bunu Vaishno Devi mabedinden aldım. Al bunu girişe koy. Kötülükleri evden uzak tut. Kunal eve geri döndü. Onunla ilgilenmek senin görevin. Bütün kadınlar kocalarını kontrol etmekle yükümlüdür. Kocası olmayanın bir amacı da olamaz. Senin gayretin ve benim dualarım sayesinde Kunal eve döndü. Molly, sen başarılı bir doktorsun. Şimdi de başarılı bir eş ol. Yoksa kocan mutluluğu dışarıda arar.
Yeter anne lütfen, yeter artık, yeter. Bıktım bunları duymaktan. Ve Kunal eve benim için dönmedi anne. Büyük annesi için döndü. Kunal ve ben artık birlikte olamayız. Sadece o istemediği için değil, ben de istemiyorum anne. Boşanma davasını da açtık zaten.
O ne demek öyle Molly? Delirdiniz mi siz? Boşanmak da ne demek? Kunal gerçekten büyük annesi için mi geldi? Yani hala Nandini ile mi görüşüyor? Molly, nereye gidiyorsun? Beni dinle Molly. Molly! Molly dinlesene. Ah o Nandini. Onu sokağın ortasında rezil rüsva etti. Ben olsam şehri terk ederdim. Ama o utanmadan hala ortalıkta dolaşıyor. Olsun, eninde sonunda gidecek. Çünkü benim elimden kurtuluşu olmayacağını bilmeli. Elimden asla kurtulamaz. Kızımın yuvasını yıkıp kocasıyla evlenmenin peşindesin ha? Hayır Nandini, bu asla olmayacak. Çünkü kızımın evliliğini ben kurtaracağım. Elimden geleni ardıma koymayacağım.
Molly, ne, ne yapıyorsun sen? Bana söyleseydin ya. Düşebilirdin bak. Dikkat et. Sandalye dengesiz düşebilirdin.
Sensiz yaşamaya çalışıyorum Kunal. Karışmasan çok daha iyi olur. Saat geri kalmıştı da. Pilleri değiştirmem gerekti. Bu arada herkes kötü günler geçiriyor. Keşke bizim de değiştirebileceğimiz pillerimiz olsaydı. Gerçi bir önemi olmazdı. Nandini'nin ve benim geleceğim senin ellerinde. Baksana Kunal. Hangi ara değiştin hiç anlamadım. Nileş'le tartıştığın o günü hatırlıyor musun? Hani sonrasında evden çıktığımızda sana bu bizim de başımıza gelir mi diye sormuştum. Umarım sen de beni bırakmazsın Kunal. Nileş'in söyledikleri yanlış değil de değil mi Kunal? Doğru söyle lütfen. Gidip ona dert mi yandın?
Ancak bir enayi senin gibi yetenekli, zeki ve çalışkan bir kadınla mutsuz olabilir. Ben kendimi çok şanslı görüyorum bir kere. Senin gibi bir eşim olduğu için çok şanslıyım. Yeter ki sen yanımda ol. Ben her şeyle savaşabilirim. Üzgünüm Molly. Acını anlayabiliyorum.
Hayır Kunal. Sakın bana acını anlayabiliyorum deme. Çünkü sen benim yerimde değilsin. Bu acıyı ben çekiyorum. Hem de tek başıma. Her an Tanrı'ya kimseye böyle bir acı vermesin diye dua ediyorum.
Bu balerin de uçmaya hazır, tıpkı senin gibi. Hayallerini gerçekleştirmeye hazır, tıpkı senin gibi. Bunu sana özel yaptırdım.
Bu gülümseme. Bir zamanlar bu gülümsemeyi görmek için dua ederdim. Kendi evliliğimin aynısını sana dilerdim Nandini. Sonunda dualarım kabul oldu. Artık Tanrı'dan tek dileğim sana kendini affedecek gücü vermesi. Senin için başka bir şey dileyemiyorum.
Yarın Mauli'nin doğum günü.
Yarın Mauli'nin doğum günü. Ve ben çok heyecanlıyım. Yerimde duramıyorum. Bu onun koca bir sene içinde kendisi için bir şey istediği tek gün, inanın. Onun dışında her gününü başkaları için yaşayarak geçiriyor. En azından yarın bunu doyasıya kutlayalım istiyorum. Böyle bir karar verdim.
Neyse, bu yıl onun için yeterince sürprizli oldu. İsteyecek başka bir şey olduğunu sanmam. Sonuçta sevdiğimizden isteriz. Fakat insanın sevdiği yabancı birine dönüşürse...
Belki de bu sene Mauli doğum gününü kutlamak istemeyecektir. Herhangi bir gün olsa insan itiraz edebilir tabii. Ama doğum gününde herkes heyecanlanır. Bu heyecanı ona da hissettirmemiz gerekiyor, değil mi? Ne dersiniz?
Bu sürprizi Kunal organize edecek, tamam mı?
Molly'e sürpriz doğum günü partisi yapmak hiç kolay iş değil. Biliyor musun? Çocukken her şeyi sorardı. Kimler partiye gelecek, ne hediyeler alınacak, hangi pasta sipariş edilecek, hangi elbiseyi giymesi gerek. Eğer bunları baştan öğrenmezse hemen gider herkese ne hediye istediğini söylerdi. Molly'e sürpriz doğum günü partisi yapılacaksa bunu en iyi ben yaparım. Ne sever, ne sevmez, ne ister, ne istemez.
İyi ama nasıl? Nandini durum böyleyken nasıl yapacaksın ki?
Doğru. Beni yanında isteyecek hali yok ya. Onu çok üzdüm. Hem de çok üzdüm. Doğum gününde de beni görmemesi çok daha iyi olacaktır. Ama Kunal, en azından parti organizasyonuna yardım edebilirim.
Aa, nasıl desem melek böyle kanatları falan var. Elinde de böyle sihirli bir değnek tutuyor. Anladınız değil mi?
Hanımefendi, bizde bu tarif ettiğiniz şeyden yok.
Ama nasıl olmaz? Ben onu yıllar önce Lucknow'da görmüştüm. Böyle büyük bir dükkanda nasıl olmaz ki?
Hayatım, bu dükkan listedeki son dükkan. Sanırım aradığın şey sadece Lucknow'da var. Seneye alırız, merak etme, tamam mı? Bu sefer başka bir şey seç.
Hayır. Madem o yok başka bir şey istemem. Küçükken annem almamıştı, şimdi de bulamıyorum.
İyi tamam. Seneye mutlaka alacağım, tamam mı? Zaten almadan rahat etmeyeceksin sen, biliyorum. Söz alacağım.
Emin misin?
Yüzde yüz eminim.
<laughs> Hayat gerçekten çok garip Kunal. İstediğimde alamamıştım onu. Şimdi alabilirim fakat artık istemiyorum. Sen yanımda yokken bu olmuş olmamış ne fark eder?
Molly bunları ne çok severdi. Almayı da hep çok istemişti. Vitrinlere bakar iç geçirirdi. Buna bayılacaktır. Bunu paket yapabilir misiniz?
İyi ki doğdun Molly. İyi ki doğdun Molly. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun sevgilim. Woohoo! İyi ki doğdun sevgilim. Doğduğun için teşekkür ederim. Bu sayede senin gibi mükemmel bir karım oldu işte. Sen çok <laughs> güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Molly yavrum, gönlünden ne geçiyorsa iste, olur mu? Mutlaka alacağım.
Artık büyüdüm büyük anne. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece hepimiz için huzur ve neşe diliyorum. Ben artık hazırlanıp çıkayım.
Molly, bugün hastaneye gitmek yok tatlım.
Anne, bugün çok yoğun gerçekten. Hem zaten evde kalıp ne yapacağım ki?
İyi ki doğdun Molly. Sana sarılıp seni kutlamayı çok isterdim. Ama halimiz böyleyken bırak sarılmayı, gözlerine bile bakamam. Onca yıl ayrı kalsak da doğum gününü fotoğrafına bakıp kutladım. Şimdi yakınız ama yine de fotoğrafına fotoğrafına bakıp kutluyorum.
Doğum günün kutlu olsun Molly. Bugün yeni bir şeyler giymeyecek misin? Doğum gününde sürekli yeni şeyler giyerdin, öyle değil mi?
Sürekli mi? Sürekli diye bir şey yok. Bir senede çok şey değişti. Bunu en iyi sen bilirsin değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.